Bilim insanları laboratuvarda yarattıkları canavarları kontrol edebilir mi? Ayna yaşam, yeni bir tür mü yoksa felaketin habercisi mi? Yaşam, bildiğimiz haliyle doğanın kusursuz dengesine dayanıyor. Ama ya bilim, doğanın hiç tanımadığı yeni bir yaşam biçimi yaratırsa? Bilim insanları doğal biyomoleküllerin ayna versiyonlarını üreterek tamamen zıt kiraliteye sahip organizmalar tasarlıyor. Yani doğada var olan tüm canlıların tam tersine işleyen bambaşka bir biyoloji. Ayna bakteriler, bilinen hiçbir virüsün enfekte edemediği, hiçbir bağışıklık sisteminin algılayamadığı ve hiçbir yırtıcının av olarak tanımadığı canlılar. Bu mikroplar doğada serbest kalırsa ekosistem dengeleri altüst olabilir. Geleneksel bakteriler gibi avlanmazlar, yok olmazlar ve doğal organizmalarla kaynak rekabetine girerler. Peki ya insan sağlığı? Bağışıklık sistemimiz onları fark edemezse tedavisi olmayan enfeksiyonlara yol açabilirler mi? Bilim ayna yaşamın heyecan verici bir keşif olduğunu söylüyor. Ancak aynı zamanda Pandora'nın kutusunu açmak gibi. Bir kez serbest kalırlarsa onları nasıl durduracağız? Gelecekte bizi nasıl bir dünya bekliyor? Bilimin yaratabileceği bu yeni varlıklar ilerlemenin anahtarı mı, yoksa doğanın sonunu getirecek bir tehdit mi? Ayna yaşamı yaratma potansiyeli bilimsel açıdan ne kadar büyüleyici olursa olsun, taşıdığı ekolojik ve sağlık riskleri göz ardı edilemez. Bilim insanlarının bu konuda dikkatli ve sorumlu davranması gerekmektedir. Gezegenimizin emniyetini ve doğal dengesini korumak, bu teknolojinin bilimsel bir fantezi düzleminde bırakılmasını gerektirmektedir. Gerçekten hazır mıyız? Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.